Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Bir yandan Haluk Bilginer, diğer taraftan da Çetin Tekindor, Baba ve Yalı Çapkını dizileri oyunculuk resitali gibi. Cuma akşamları yayınlanmaya başlanan Yalı Çapkını dizisi o kadar büyük başarı kazandı ki çift haneli reytinglere ulaşarak sezona adeta damgasını vurdu. Geçen sezon başlayan Baba dizisi de Show T V ekranlarında salı akşamları milyonlarca izleyici peşinden sürüklemeye devam ediyor. Hem Yalı Çapkını hem de Baba dizilerinin en önemli farkı ise iki usta oyuncunun muhteşem performanslarıyla gençlere örnek teşkil ettiği yapımlar olması. Yalı Çapkını dizisinde ustalık eseri performansıyla Çetin Tekindor hikayeye çok büyük anlam katıyor. Yüz hatlarından mimiklerine, ses tonundan bakışlarına kadar bir Çetin Tekindor efsanesi Yalı Çapkını dizisiyle milyonlarca izleyici kendisine aşık etti. Usta oyuncu o kadar başarılı bir iş çıkartıyor ki onunla aynı sette yer alan genç oyuncular ne kadar da şanslı. Haluk Bilginer de aynı şekilde. Baba dizisinin setine giriş yaptığı zaman herkesin enerjisi yükselten, onlara çalışma azmi veren bir konumda Tolga Sarıtaş da usta oyuncu ile birlikte rol almaktan duyduğu mutluluğu her seferinde anlatıyor. Sarıtaş, Haluk bir abiyle çalışmak çok büyük bir lüks, çok güzel bir fırsat. Haluk abi müthiş enerjide. Sete geldiğimizde hepimiz yükseliyoruz. İyi ki var, iyi ki beraber çalışıyoruz diyerek sevgisini sergiledi. Bir yandan Yalı Çapkını dizisinden karakteri adeta yaşayan bir Çetin Tekindor efsanesi, diğer yandan ise zirvelere çıkan Haluk Bilginer performansı. İki usta ismin televizyon ekranlarında milyonların önünde yer alması ne kadar büyük bir şans. Dizi izleyicileri de iki usta oyuncuya saygılarını hem yapımları, yapımlara verdikleri ilgi hem de sosyal medya paylaşımlarıyla ortada koyuyor.